Fatih Tekke'nin çete üyelerine kestiği tarihi raconu hatırlıyor musunuz? Ayağına sıkar futbol hayatını bitiririz diyen haraç çetesine abdest alayım kafama sıkın diyerek rest çeken Fatih Tekke. Trabzonsporlu oyuncular Fatih Tekke ve Gökdeniz Karadeniz iki bin altı yılında haraç çetesinin ciddi tehditleriyle karşılaşırlar. Gökdeniz'den haraç almayı başaran çete için sıra Fatih Tekke'ye gelmiştir. Trabzon'un Maçka ilçesinde yaşanan olayda çete üyeleri Fatih Tekke'yi tenha bir yerde sıkıştırır ve istedikleri parayı vermezse ayağına sıkar futbol hayatını bitiririz derler. Fatih Tekke'den ise hiç beklenmedik bir çıkış gelir. Size para vermem deyip kol düğmelerini çözerek isterseniz abdest alayım kafama sıkın der. Fatih Tekke'nin bu hareketi karşısında ne yapacağını bilemeyen çete üyeleri oradan uzaklaşır. Fakat konu burada kapanmamıştır. Milli futbolcuya gözdağı vermek isteyen çete üyeleri birkaç gün sonra Fatih Tekke'nin eşinin arabasını ve iş yerini kurşunlatır. Peşine gelen gözaltılar sonrasında çete üyelerinin birinin Gökdeniz Karadeniz'in eski koruması olduğu, bahis şikesi döneminde Gökdeniz'i koruduğu için para istediği red cevabı alınca bu olayların yaşandığı ortaya çıkar. Uzun süre yanında ruhsatlı silah taşıyan Fatih Tekke, Beşiktaş ile oynayacakları maç öncesi havaalanında elinde silah ile görüntülenmişti.